Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you?
Arkadaşlar merhaba. Ben ufak tefek bir alışveriş yaptım. Migros'a gittik eşimle. Bunu şu an size göstermek istiyorum. Alışveriş videoları seviliyor arkadaşlar. Fişiyle birlikte fiyatlarını da söyleyeceğim. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar damlalı kakaolu damlalı bisküvi aldım. Bunun bir tanesi 1,5 TL. Migros'un kendi rulo katını aldım. Bunun fiyatı da 1,90 arkadaşlar. Bir tane daha rulo kat. Bunları iyi diyorlar. Ben almadım. İlk defa alıyorum. İnşallah güzel çıkar. Bir tane daha bisküvi arkadaşlar. Benim küçüklüğümün pizza krekeri almak istedim. Bunun fiyatı arkadaşlar bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. 75 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu ara acayip şekilde fındıklı kek canım istiyor. Eşim de görünce almış. 1 TL arkadaşlar. Çizi almış eşim kendine. İşe giderken şey yapacak. Yanında götürecek. Bazen çayın yanında orada yiyorlar arkadaşlar. 1,75.
Kabak çekirdeği aldım. 7,5 TL, bunu hatırlıyorum. Migros'un siyah poşet çayını aldım arkadaşlar. Ben arada işim olmadığı zaman poşet çay içiyorum demiştim. 3,75 arkadaşlar. Yani BİM'le A101'in şokta olan ürünlerin leri gibi aynı. 1 TL, bir tane daha çıktı Topkek. 1 TL fiyatı. Gliserin aldım arkadaşlar. Sade. Aynen kepekli alacaktım. Sade almışım ama olsun, zeytinyağlı. Bunu denemek istedim. Güzel olduğunu söylüyorlar. 2,45. Hemen söylüyorum. Aynen 2,45 arkadaşlar bu. Arkadaşlar birazdan yemek yapacağım. Yani et döner yapmayı düşünüyorum. Pilavın yanında ayran aldım. Ayran yakışır diye. Migros'un kendi ürünü. Migros'un ayranını seviyorum ben. Büyüğünü almak istedim. Bu da 4,95. Aşkım bunu dolaba koyar mısın? Bu da 4,95 arkadaşlar. Zeytinyağlı ton balığı aldım. Ben bu ay balık almak istiyordum. Alamadım. O yüzden balık alamadığım zamanlar bunu yemeyi seviyorum arkadaşlar. Light'ını aldım bu sefer. Normalde 9.95'ti, 10.95 yapmışlar. Her şeye zam geldiği gibi buna da gelmiş. Bu poşetimiz bitti. Ben sebzelik fazla kalmadığı için sebzelik alışverişi yaptım aslında. Biraz da eşim işe götürdüğü için abur cubur aldık. Çeri domates aldık biraz az bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi ben azar azar alıyorum ama 2 haftada bir alıyorum. En az 2 haftada bir almaya çalışıyorum. 2 kişi olduğumuz için bize 2 hafta yetiyor. Nektarin aldım arkadaşlar birazcık şöyle. Nektarinin kilosu şöyle söyleyeyim. Nektarinin, domatesin kilosu 4.95'ti. Nektarinin kilosu da 9.95'miş arkadaşlar. Az bir şey öyle aldık. Atom göbek marul aldım arkadaşlar. 5 liraydı. Birazcık salatalık aldım arkadaşlar. 3.75'ti herhalde bu. 3.75.
Arkadaşlar şu anda göremiyorum. Aynen, bunun fiyatı 3,75 arkadaşlar. Az bir şey alıyorum. Domates ve salatalığı ben azar azar daha az almaya çalışıyorum. Çünkü salatalık gerçekten kötü oluyor arkadaşlar. Kötü oluyor. Salatalık 3,75'ti arkadaşlar. Yani bulamadım işte şu anda. Sizi de sıkmak istemiyorum. Böyle iki tane bostan patlıcan aldım arkadaşlar. Normal patlıcandan daha ucuzdu. Ne kadardı? Benim aldığım bostan patlıcan aynen 4,95'miş. Ben 3 liralık almışım. İki tane bana, eşimle bana karnıyarık yapacağım. Öyle düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum. Biraz biber aldım. Biber de kötü olduğu için bu kadar alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar küçük ananas 10 liraydı. Normalde büyükleri ve dilimlenmiş soyulmuş olanları 10 lira, 12-13 lira. Ben bayağıdır ananas almak istiyorum ve duyduğuma göre ananası böyle kabuk alınca bozulmuyormuş. Kestiğinizi yiyorsun. Gerisini streçleyip dolaba koyduğun zaman bozulmuyormuş. Deneyeceğim. Ben 10 liraya aldım. Biraz havuç aldım arkadaşlar. Şöyle az bir şey. Az bir şey havuç aldım. Charleston biber bu arada 6 liraymış. Havuç 5,45'miş. Aslında daha ucuzdu da ben orada havuç bulamadım. Hani sanal markette daha uygundu. Ondan sonracığıma ananası söyledim. Aynen. Eşim kavun aldı arkadaşlar. Kokusu çok güzeldi. Orada canımız istedi. Kavun aldı. Kilosu 5,45'miş. 8 lira falan gelmiş. Bu torba da bitti. Üçüncü torbamıza geçelim. Fazla alışveriş yapmadım arkadaşlar. Biz aylık genelde eşim maaşını aldıktan sonra aylık alışveriş yapıyoruz. Bittikçe bittikçe alıyorum. Ama eşim maaşını aldığında toplu bir alışveriş yapıyoruz ama bayağı bir evde olduğumuzdan dolayı yeniyor. Yani her şey bitiyor. Özellikle sebzeler böyle azar azar aldığım için bitiyor arkadaşlar. Barilla'nın bu makarnasını aldım. Penne makarnasını. Tavuk Dünyası'nın kekikli menüsünü yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor ve bunun şöyle söyleyeyim. Bunun makarnaları inanılmaz güzel. Tavsiye ederim. Arkadaşlar et döner yapacağımı söylemiştim pilavın yanına. Migros'un et dönerini aldım.
Şöyle. Barilla'nın makarnası 4.90. Bu da 11.95 arkadaşlar. 250 gram. Aynen onu hatırlıyorum. Dediğim gibi. Canım bayağıdır Cordon Bleu, yani içinden sos çıkan şinisteller var ya, bayağıdır istiyordu. Gedik markasının buldum 7.95. Zaten sanal markette de var. Sipariş verecektim ama sanal market bizim buraya gelmiyormuş. Ama gene de ben bir ara deneyeceğim. Hatta beraber deneriz inşallah. Et döner 11.95, 11.65. Hatta o öyle yazıyor. Şinitzel'de Cordon Bleu'da 7.95 arkadaşlar. Şimdi yerli muz. Muzlar biraz kötü gibiydi. Bakalım. Ama biz çabuk tüketiriz. Hani eşimle ben çok seviyoruz çünkü. Bu 9.75 tutmuş arkadaşlar. Biraz muz aldım. Arkadaşlar biraz kabak aldım. Ben kabağı seviyorum. Sakız kabak. Sakız kabak 5.45'miş. Ben 4 liralık almışım. 4, yani 5'e yakın öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bir tane de kırmızı biber aldım. Kırmızı biberi de çok severim. Normalde kilosu 8 liraymış. Ben 2 liralık falan aldım. Kırmızı biberi severim ama eşim sevmediği için yani daha doğrusu eşim sevmediği için fazla alamıyorum. Kendim yediğim kadar alabiliyorum. Benim alışverişim bu kadar arkadaşlar. Toplamı 120, 126 126, 127 lira diyeyim. 127 lira tuttu. Yani aldıklarımız bu kadar. Gerçekten her şey ateş pahası oldu. Hani ben oradan 80 liraya falan çıkarım diye düşünmüştüm. Hatta görünce şok oldum eşimle. Öyle olmuyor arkadaşlar gerçekten. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bundan sonra böyle videoları inşallah çekeceğim. Ben severek izliyorum böyle videoları. Yani makyaj videoları olsun, alışveriş videoları olsun çok seviyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ne diyeyim? Bu kadar arkadaşlar.